Bu memleketin gelişmesine, kalkınmasına destek olmak suretiyle yanlarındayız diyoruz.
Celal Bey.
Ama eğer bir insanın makamı yönetmekte ve bir ilçeyi yönetmekte ve bir ili yönetmekte düştüğü bazı sıkıntılar varsa, yetersizlikler varsa biz de diyoruz ki arkadaş biz bu ilçeyi yönetmekte, özellikle bu ili, bu ülkeyi, bu memleketi yönetiminde bizim tecrübemiz, bilgilerimiz, birikimlerimiz var.
İçeri alın
Bunları gelin bir masada paylaşalım, proje haline getirelim. Fikri ve zikri noktasında bütün mezhep ayrımcılığı yapmadan, ırk din ayrımcılığı yapmadan, bölgecilik yapmadan sadece Yaradan'a bağlı olarak, Yaradan'a olan sevgimiz ve saygımız çerçevesinde fikir birliği yapalım diyoruz. Ama birileri de diyorsa ki yok kardeşim bizim aklımız, fikrimiz, tecrübemiz yeterlidir bu memleketi, bu ilçeleri, bu illeri vesaire yönetmeye. Biz sadece biz olacağız diyorsak ve biz de biz olacağız dedikleri yerlerde memleketimiz insanına bir fayda sağlamadığını görüyorsak müdahil olmak da bizim şerefimizdendir.
Şöyle birlikte bir al. Çek Ercan. Ercan.
Bizim hakkımız olduğunu inanıyoruz. Bu düşüncelerle de biz kimsenin makamına, mevkisine hiçbir şekilde şahsi menfi çıkar sağlamamak suretiyle biz bu görevle talip olduğumuz müddetçe de kimsenin yanlış anlamasını istemiyoruz. Bakın ben dün il başkanlığına gittim, il başkanlığına çağırdı il başkanımız ve il başkan yöneticilerimiz, gittik orada 3,5 saate yakın bir görüşmeler yaptık. Ve ben bu fikrimi, düşüncelerimi orada da Sayın Başkan'a, başkan yardımcılarına beyan ettim. Anlattık ve konuştuk. Çünkü burada siyaset şu değil arkadaşlar. Siyaset kalbi noktada birilerinin söylediği, söylemediğini söyledi diyerek farklı bir efendim gazete küpürleri çıkararak bazı yerlere servis etmek değildir. Bu rahmani değildir, bu şeytanidir. Bakın şartlar ne olursa olsun, hangi insanın düşüncesi ne olursa olsun rahmani olmadığı müddetçe sonu hüsrandır. Sonu açığa çıkmaktır. Sonu deşifre olmaktır. Eğer Hüseyin Yüksek'in de düşüncesinde zerre kadar bir art niyet, zerre kadar bir şahsi menfi çıkar gören bütün tüm arkadaşlarıma söylüyorum. Bu bir tarafçılık değildir. Taraf olan bertaraf olan muhabbetiyle biz yağda olmuyoruz.
Bir daha çek. Bir daha çek. Beni iyi çek.
Biz bu memlekete, bu ülkeye kim ne kadar katkı sağlayabilir, bu ülkenin gidişatına, efendim deminki söylediğim gibi insanların daha rahat huzur içerisinde yaşamasına, ekonomiden bütün alanlara, eğitimsel alanlara kadar kim ne kadar daha çok katkı sağlayabilir, bu başarıyı sağlayabilir düşüncesiyle ya eğer bu çıtayı iyi bir yerlere kimin taşıyacağına inanıyorsak biz onun yanında olmalıyız. Bakın bugün ben bizimle beraber, şahsımla beraber bu düşünceleri, bu duyguları paylaşan arkadaşlara da şunu söylüyorum. Eğer Hüseyin Yüksek olarak siz benim bu ilçenin çıtasını yükseltemeyeceğime, buraya bir katma değer katamayacağıma, mensubu bulunduğumuz olan partiyi daha iyi bir yerlere taşıyamayacağına zerre kadar kalbinizde inancınız varsa şerefinizden temin ederim ki sizi bu saftan derhal ayrılın. Ve inanmadığınız, güvenmediğiniz hiçbir işi yapmayın.
Çünkü tövbet altına girersiniz. Günah altına girersiniz. Ne diyor hadis-i şerifte Türkçe meal açıklamasında? Benim hiçbir kulumun gözünle görmediğin, kulağınla duymadığın hiçbir hareketine atıfta bulunarak karşıma çıkma. Bu günahla vebal olma. Bu suçla benim karşıma çıkma diyor. Biz dini inançlarına bağlı, millet değerlerine saygı duyan bir zihniyetiz. Bizim ayrımcılığımız, gayrımcılığımız diye bir şey söz konusu değildir. Biz sadece şunu söylüyoruz. Ya biz bu ülkede, bu ülke insanına hem parti olarak hem ticaret açısından katma değer sağlayacağız diyoruz. İlçemizin sınırlarında daha çok büyük yerleşimler olsun diyoruz. İnsanlarımız çoluk ve çocuklarını okutmakta, geçim sıkıntılarını bertaraf etmekte yardımcı olalım diyoruz. Bunda çok bir şey yok. Bizim duygularımızda şahsi menfi bir sınır çizme diye bir şey söz konusu değildir. Zaten bunu siz değerli basın mensupları, siz psikolojik hareketi görmüş, yaşamsal standartlara bağlı kalmış, aile düzenlerini görmüş, ticaret ve siyaset felsefesinde bazı yolları kat etmiş kardeşlerimizsiniz. İnsanların konuşmalarından, fiziki hal ve hareketlerinden bazı şeyleri analiz edebilirsiniz. Üniversite okumanıza gerek yok bununla ilgili. Veya farklı bir eğitim almanıza gerek yok bununla ilgili. Çünkü insanlar kendi branşında ana rahminde dünyaya gelirken Allah herkese bir meziyet vermiştir. Ben bunu öncelerden de defalarca söyledim. Bakın, günümüz Türkiye'sinde kimimiz marketçi, kimimiz nalbur, kimimiz gazeteci, kimimiz siyaset, kimimiz müteahhit ve farklı ticari sektörlerde buluşmuşuzdur. Neden? Çünkü herkesin yapabileceği, becerebildiği bir meziyet noktası var, kanalı var. Ama biz diyoruz ki biz bu siyasette Allah'ın bizlere verdiği sağlığı, sıhhati, gençliği, birikimi, tecrübeyi milletimize yansıtalım. Ve milletimizin yararına verelim diyoruz. Biz bu duygu ve düşüncelerle hareket ediyoruz. Kimse bizim tek elimizde değildir. Kimse bizim safımızda olmazsan kardeşim senden dostluğumuz biter, arkadaşlığımız biter, ticaretimiz biter, muhabbetimiz biter. Düşüncesi bizde yoktur. Böyle bir düşünceyi de tamamen öteliyoruz yani. Çünkü bize yakışan, karakterimize, mizacımıza uyan bir yapı değildir bu yapı. Ama tekrar söylediğim gibi biz bu işi yapmakta kendimize irademiz varsa, kendimize güveniyorsak ve düşüncelerimizle beraber bütün 7'den 77'ye hiçbir kimseyi mezhep, ırk, din ayrımcılığı yapmadan ayırma becerisine sahipsek, kucaklayabiliyorsak biz de diyoruz ki bırakın biz de bir dönem olmak suretiyle biz bu işi yapalım, sizler de görün, takdir sizin. Bugün makamı veren de millettir, makamdan indiren de millettir. Ve ben her zaman millet iradesi diye bunun için vurgu yapıyorum. Ve bu vurguyu yapmaya devam edeceğim.
Hangi makam olursa olsun, hangi mevki olursa olsun buna devam edeceğim. Kimse millet iradesine ipotek koymamalıdır diyorum. Millet neyi istiyorsa, vatandaşımız ne istiyorsa onu seçmelidir. Bu milletimiz akıldan, zekadan, fikirden yoksun bir millet değildir. Türk milleti Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle tamamen yüksek bir mertebede zekaya sahiptir. Bu zekasını da kimse hapsetmesine, sınır çizmesine ben müsaade etmeyeceğim hiçbir zaman. Eğer bir baba çocuk yapma bilgisine, çocuklarına bakma sevgisine, özentisine sahipse, bir aile reisi ise bu millete dair, bu devlete dair, bu ülkeye dair, bu ile ve bu ilçeye, köyüne, mezrasına, kırsalına dair fikir beyan etmekte, görüşünü sergilemekte serbesttir. Biz hukuk devletiyiz. Hukuk devletinin vermiş olduğu anayasanın yetkilerini taşıyan bir milletiz. Ve bir vatandaş çizgimiz var bizim. Biz kimsenin egomanyasında, kimsenin fikrinde, kimsenin istikametinde doğrusu, eğrisine de doğru diyecek, doğrusuna da doğru diyebilecek kapasiteye, yüreğe sahip bir milletiz. Bizi bu fikirden, bu düşünceden, bu yargılamadan kimse men edemez. Biz rejimlerle değil, biz hukukun çizdiği çizgilerle yönetiliyoruz. Ve bu şekilde yaşamımız var. Ve dinimizin bize ilgili kitaplarla Hz. Muhammed Mustafa ilgili diğer peygamberlerimizin vasıta olarak kullanıldığı ve gönderildiği kitaplarla biz hayatımızı idame ediyoruz. Niye fakir, fukara, garip, kuraba diyoruz? Niye yetim diyoruz? Niye dul diyoruz? Bu memlekette yaşadığımız şu yalan dünyada bir insanın Allah razı olsun senden kelimesinden daha ben değerli bir hazine tanımıyorum. Bakın ben bu milletin gözündeki yaşı, kalbindeki sızıntıyı, gönlündeki burukluğu bitirene kadar siyasetteki ömrüm, yaşım neyse cezası belası olmak suretiyle her şeye razıyım ben. Eğer bana Allah bunu kalbime, yüreğime bunu tebliğ edercesine bir duyguyu bana yüklediyse, bu düşünceyi bana verdiyse beni hiçbir güç, hiçbir fikir, hiçbir şeytani planlar beni bu yoldan alıkoyamayacaktır arkadaşlar. Eğer sizlere de şunu söylüyorum, şerefiniz adına da sizleri temin ediyorum. Bu yürüdüğümüz yolda bu millete dair olan sevdamızda zerre kadar bir eksiklik görüyorsanız, siz diyorsanız ki Hüsyin Yüksek de kardeşim mankenler gibi podyuma çıktı, defile yapacak, şov yapacak diyorsanız bunu benimle paylaşın. Benim eksikliğimi bana söyleyin ve ben o eksikliğimi bertaraf edeyim. Biz de her insan gibi etten, kemikten dünyaya gelmişiz. Hatasız olmamamız bizim mümkün değildir. Bizim de hatalarımız olur. Fiziki hareketlerimiz olur, söylemdeki hatalarımız, üslupta hatalarımız olabilir. Her insanda olduğu gibi. Ama biz şunu becermeliyiz. Dost dostun açığını kapatan dosttur.
Ben bugün basın mensuplarına da diyorum. Hepinizden bir samimiyetimiz var. Hepimiz bu ilçenin havasını teneffüs ediyoruz. Bu ilçede yaşıyoruz. Diyorum ki Zafer, Serkan, Sedat, efendim Muhterem abi şurada açığınız var, şurada yanlış yapıyorsun, şunu düzeltelim dediğim zaman benim size dostça bir tebliğimdir bu. Tebliğden ziyade düşüncelerimdir, duygularımdır. Ben eğer size dair saygım, sevgim, muhabbetim olmamış olsa ben Sedat'a demem ki ya Sedat şurada yanlış var, Serkan'a demem ki şurada yanlış var, Ümit abiye demem ki şu işi yap daha iyi olur demem. Derim ki abi doğru yapıyorsun, güzel yapıyorsun, devam et. Ne demek abi derim. Bakın ben kinci, küncü bir adam değilim. Ben çok duygusal bir adamım. Ben daha öncelerde de dedim. Ben sokaklardan gelen birisiyim. Fakirlik, fukaralığı görmüş gezgin bir kardeşinizim. Ben bu memlekette fakirliği, yoksulluğu dibine kadar en yüksek mertebelerinde yaşamış bir kardeşinizim. Bunlar laf değil, politika yapmıyorum ben size. Ama ben bu memlekette bir tane fakir fukara gözü yaşlı insan istemiyorum. Kapı işitmesini bekleyen gözü yaşlı ne bir eş ne bir ana istemiyorum. Ve bunu bitirene kadar da Allah'ın verdiği bana can, sağlık, sıhhat neyse sonuna kadar gitmeyen de namerttir diyorum. Çünkü ben o insanların bana verdiği Allah rızasıyla cennette yad olacağım. Ben bunu bekliyorum. Benim cenazem kalabalık olsun, düğünüm kalabalık olsun. Ben bunu bekliyorum. Sizler de şüphesiz ki şu konuşmalarımdan benim ne demek istediğimi, hangi fikir yolunda olduğumu, hangi akıl yolunda olduğumu her türlü şekilde anlıyorsunuz. Cahil insanlar değilsiniz, yaşanmışlığınız var, bu hayata dair tecrübeleriniz var. Ben insanların işlerini zorlaştıran bir makamlar istemiyorum. İnsanların işlerini gayet şeffaflaştıran, gayet kolaylaştıran ve insanların hüzünleriyle, mutsuzluklarıyla eve gitmelerini isteyen bir kardeşiniz değilim. Biz milletin adamıyız, biz halkın adamıyız. Eğer bu millet bize güveniyorsa, eğer bu halk bize güveniyorsa, 7'den 77'ye bütün milletimiz hayatında huzura, mutluluğa dair bir işaret vereceksek, bizim şerefimizse ben bu şerefle gurur duyuyorum ve bu yolda da yürümeye Allah'ın izniyle devam edeceğim. Hiçbir güç, hiçbir unsur, demin de söylediğim gibi, hiçbir şeytani düşünce beni bu yoldan mahrum ve mağdur edemeyecektir yürümekte. Kim neyi düşünürse düşünsün, arkamdan kimden ne planları yapılırsa yapılsın, benim canım millete, benim canım Allah'a teslimdir. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize çok teşekkür ediyorum. Benimle beraber bu ortamı bugün paylaştık ve benim sizlerle beraber olmaktan hakikaten gönülden mutlu oldum. Mevlam sizi yaşadığınız başta bu metropol ilinde, başta Çekmeköy ilçesinde çoluk ve çocuğunuzdan hakime ve hikime muhtaç etmeden geçireceğiniz nice güzel günler Cenab-ı Allah'tan niyaz ve temenni ediyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah razı olsun hepinizden diyorum.